Kayseri'de skandal bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre Kayseri Tomarza İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün AK Partili ilçe Gençlik Kolları tarafından basıldığı ve karakolda görevli bir polisin darp edilerek burnunun kırıldığı öne sürüldü. Skandal iddiayı ilk olarak on beş Temmuz gazisi Emekli Emniyet Müdürü Fatih Er Yılmaz duyurdu. Er Yılmaz Twitter hesabından yaptığı açıklamada, bugün memleketim Kayseri'nin Tomarza ilçesinde İlçe Emniyet Müdürlüğü bir siyasi partinin Gençlik Kolları Başkanı bir kendini bilmez ve yanındakiler tarafından basılmış ve polis memuru F Ç'nin burnu kırılmış dedi. Er Yılmaz açıklamasının devamında buradan tüm siyasileri ve sorumlu bürokratları uyarıyorum diyerek şu ifadeleri de kullandı. Karakol basanın hükmü P K K teröristleriyle aynıdır. Polis de kimsenin şamar oğlanı değildir. Kimse eşkıyalara sahip çıkmaya kalkmasın. Kimse yaralı polis memuruna şikayetini geri alması için baskı yapmasın. Eşkıyalar cezalandırılsın. Olayın takipçisiyim. Bu iddiaların ardından Tomarza İlçe Emniyet Müdürlüğü'nü basıp polis memuru F Ç'yi darp ederek burnunu kıran AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Hakan Korkmaz tutuklandı. Alınan bilgilere göre dün öğle saatlerinde meydana gelen olayda İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gelen Tomarza AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Hakan Korkmaz binaya girdiği sırada polis memuru F Ç tarafından durduruldu. Hakan Korkmaz'a polis sorunca Korkmaz, "Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Beni nasıl tanımazsın?" dedi. F Ç'nin kimlik göstermeksizin binaya alamayacağını söylemesi üzerine Hakan Korkmaz, dört arkadaşını çağırarak kapıdaki polis memurlarına saldırdı. Korkmaz ve yanındakilerin saldırısında F Ç'nin burnu kırıldı. İddiaya ilişkin resmi makamlardansa henüz bir açıklama yapılmadı.